Herkese merhabalar, bosstify'a hoş geldiniz. Bugün Berkay Bey ile beraber sizle ilk videomuzu paylaşıyor olacağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk yayınımız hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun valla. Uzun bir uğraştan sonra, süreçten sonra ilk videomuz.
Evet.
Ne yapacağız bosstify'da abi?
Vallahi bosstify'da Web3 ağırlıklı olacak tabii. Kripto sonuçta ana alanımız.
Yani.
Ama sadece kriptoyu değil, yani her alanda zaten aslında okuyoruz, araştırıyoruz. Onları da herkesle böyle Bosstify üzerinden buluşturmak istedik aslında seninle beraber.
Evet.
Yani dolu dolu içerikler çekeceğiz. Alanında uzman kişilerle. Zaten tanıtımda da yazmıştık.
<laughs>
Bugün de piyasa özetiyle başlıyoruz.
Aynen, biz bıktıracağız biraz galiba. Çünkü paso video çekiyoruz. Çekeceğiz, şey yapacağız. Aynı zamanda sosyal medya ve girişimcilik üzerine de birkaç konuştuğumuz, ettiğimiz kişiler var, abilerimiz var. Onlarla da beraber hep beraber yıkılı bayağı bir aslında medya oluşumu olacağız günün sonunda. Peki, şimdi bugünkü video konumuz aslında bu hafta Web3'te, kripto paralarda olan biten durumlardı. İlk konumuz likidite krizi. Bu konu hakkında Berkay Bey sözü size bırakıyorum.
Teşekkürler. Şimdi geçen hafta Gemini ile Genesis'in SEC'in onlara karşı açtığı davaya itiraz ettiğini gördük. Earn ürünü üzerinden. Çok kısa bir özet geçersek Gemini'nin bir Earn ürünü vardı. Faiz veriyorlar düz normal. Sabit getiri. Bunu da Genesis üzerinden yapıyorlardı. Genesis de bu parayı işte kredi veriyor. Karşılığında faiz getirisi elde edip onları da işte komisyon aldıktan sonra borsanın kullanıcılarına geri veriyordu. Sonra işte bu likidite krizi çıktıktan sonra 3AC batıyor, işte Terra Luna vesaire derken Genesis de batmaya başladı. Onun da likidite krizi çektiği ortaya çıktı. Sorun çıktı, problem yaşadığı ortaya çıktı. Sonra tabii parayı geri ödeyemedi. 900 milyon dolar kadar para var, bayağı büyük. Gemini de daha sonra işte şey oldu. Aralar aslında bozuldu. Gemini de bu parayı alayım diye bunları böyle zorunlu iflasa sürükledi neredeyse. Twitter'dan o Winklevoss kardeşler sürekli tweetler attılar vesaire. Yani şirketin aslında açıklarını şey yaptılar. Biraz suçlama yaptılar Genesis'e karşı.
İtibarını zedelediler birazcık da.
Zedelediler. Genesis'in CEO'sunu istifa davet ettiler vesaire derken böyle onları bayağı bir iflasını geciktirmemeye yönelik böyle hamle yaptılar. En sonunda da iflas edildi. İflas süreci de pürüzsüz geçsin diye Gemini 100 milyon dolara kadar para vermeyi de taahhüt etti bu arada. Yani siz yeter ki şu kısa vadeli bir krizden kurtulun, bana sonra paramı geri verin diye.
Batın.
Böyle bir olay var. Böyle şeyler aslında. Yani eski arkadaşlar sonra düşman oluyorlar gibi. Şimdi SEC bunları tekrardan arkadaş haline getirmiş oldu. Böyle toksik sevgili ilişkisi gibi bir şey var aralarında. Şimdi Gemini ile Genesis bir oldu. Bu sefer SEC'e karşı şey yapıyorlar. SEC dedi ki bu Earn ürünü menkul kıymet.
Klasik zaten kriptoda gördüğü her şey menkul kıymet diyor şu an SEC. İşte bunları da dava açmıştı. Onlar dediler ki yani bu earn ürünü işte şey yani kredi üzerinden gelir sağlayan bir şey, kredi verilen menkul kıymet falan değil diye itiraz ettiler. Bu yani hem Gemini Genesis arasındaki enteresan ilişkiyi gösteriyor ama bir yandan şeyi de gösteriyor. Kripto şirketleri artık böyle hani kolay lokma olmadıklarını gösteriyorlar. SEC bir şey açınca savaşıyorlar.
Evet.
Yani böyle şirketler de büyük olunca hani o parayla da korkutamıyorsun. İşte Ripple savaşıyor. Coinbase direkt gösteriyor kendisini. Gemini Genesis aynı şekilde. SEC'in biraz aslında böyle büyük oyuncularla şeyini izliyoruz. Maçını izliyoruz biraz karşılıklı.
Kapışmasını izliyoruz aslında.
Aynen. Bir de likidite krizinde önemli bir yer daha var. O da şey, Celsius'u da Fahrenheit Consortium kazandı açık arttırmasını.
Hı hı.
Orada da ciddi bir miktar var. Kredi portföyü vesaire. Ama bence dikkat etmek gereken konu şu, enteresan olan. Şimdi Voyager'ı ilk FTX almıştı. Sonra FTX battı.
Evet.
Orada problem yok normalde batmasaydı. Batınca Binance aldı bu sefer. Açık arttırmayı o kazanmıştı.
Evet.
Sonra dediler ki işte biz Voyager'ı araştırıyoruz. Daha çalışanlarına bakıyoruz, belgelerine bakıyoruz. Hani bir sıkıntı var mı, illegal bir şey var mı? Bunu satmayın demeye getirdiler. Mahkeme bunu hani kabul etmedi ilk başta. Saçma buldu. Yeterli kanıt yok dedi. Üst mahkeme falan derken böyle bir sürü hükümet kanalından vesaire bunu bir şekilde iptal ettirdiler. Bu aslında böyle Çin fobi yani şey Çinlere karşı olan bir ırkçılık bir nevi. Binasında Çin şirketi olması kaynaklı. Resmiyette değil ama kökeni oraya herkes biliyor.
Hı hı. Yani orada pardon özür dilerim.
Dolayısıyla bu
Tabii buyur abi devam et.
yok, yok.
Yok devam et abi.
Dolayısıyla da bu ırkçılığa doğru gidiyor aslında. O üstü kapalı yapıyorlar. Şimdi bu Celsius'ta biraz da açığa çıkabilir. Çünkü Celsius'u şimdi alanlar gene Bitcoin şirketi. Yani şey kripto para şirketi diyeyim. Eğer ki buna itiraz etmezlerse hani biz Celsius'u daha araştırıyoruz vesaire diye. O zaman Çin ırkçılığı yani Çinlere karşı bir ırkçılık olduğu ortaya çıkacak. Çünkü yani Voyager'da şey yoktu. Yönetim kanalında böyle illegal işler falan biz görmedik. Ama Celsius kısmında Mashinsky var, CEO. O adam böyle alengirli işlere biraz da giren birisi.
Hı hı.
İşte Key diye bir şirket var. Onlarla beraber çalışmaları mevcut. Bir market making olayı.
Hı hı.
Orada bir sürü gene alengirli işler var. Yani asıl biri araştırılacaksa Celsius'un araştırılması lazım. Bunu herkes biliyor.
Yani.
Eğer böyle bir itiraz olmazsa Çin ırkçılığı. Eğer olursa da şöyle bir anlama gelmiş olacak. Açık arttırmaya kazananlar kripto para şirketi olduğu için biz şunu anlayacağız artık. Amerika buradaki kriptoda toplanan sermayeyi tekrar kripto aktarmak istemiyor. Yani ciddi bir para toplandı çünkü.
Hı.
O paranın artık kripto şirketlerinden normal yine geleneksel tarafa doğru akmasını istiyor diye düşünebiliriz.
Evet. Evet.
Bu da nereden kaynaklanıyor? Normalde Silvergate ve Signature iki tane banka. Bunların ikisi de kripto para şirketleriyle ilişkileri olan şirketler, yani bankalar.
Bunlar batınca bunların satışları yapılırken özellikle Signature tarafında kripto tarafı satılmadı. Biraz böyle patronlar el değiştirtildi diyeyim yani zorunlu olarak.
Evet.
Şimdi Silvergate kendi gönüllü feshetti.
Evet.
Signature'a birine el konuldu. Yani banka batmamıştı daha. Ki yöneticiler diyor ki bizim öyle problemimiz yoktu zaten diyor. Aslında biz yani kurtulabilirdik diyor. Yani buradan ne anlıyoruz? Bu patronlar zorla değiştiriliyor aslında. Kayyum atanmış gibi bir şey oldu benim.
Bunlar hep Amerika'nın oyunları mı abi yani kısaca?
<laughs> Evet.
Da.
Yani bence o sermayeyi oraya aktarmaya çalışıyorlar. Bu Celsius tarafında bir itiraz olacak mı? Süreç işleyecek mi? Ne olacak? O yüzden bence bayağı kritik.
Yani bayağı etkiler mi bilmiyorum çünkü ben işin birazcık daha eski eski tarafına daha çok hakimdim bu işte 2020'lerde vesaire hani böyle Çin bir bankacılık bilmem ne falan muhabbeti oldu. Bitcoin direktmen %30 çakılırdı.
<laughs> Evet.
Bunları gördükten sonra artık eskisi kadar böyle haberlerin piyasayı etkilemediğini görüyorum ve bundan dolayı da piyasayı etkilemeyen şeyleri de insan çok fazla gün yüzüne çıkarmıyor günün sonunda.
Evet, direkt anlık etkisi yoksa çok şey yapmıyorlar.
Evet. Evet yani ondan dolayı çok fazla bizim taraflarda hani bir hakimiyet olur mu bu konunun işte göreceğiz. O zamanlar göreceğiz yani bence. Bilmiyorum şu an.
Evet. Aslında bunlar hep yapı taşı. Yani şimdi Hong Kong mesela almaya çalışıyor ya o tahtı, kripto para şeyi hub olmasını.
Evet. Hı hı. Evet. Birazcık geç mi kaldı abi?
Yani işte bu tarz aslında tam zamanı yani şeyden dolayı. Şimdi Amerika böyle elinin tersiyle sektörü iterken birini kucaklaması lazımdı.
Hı hı. Evet.
Tam yerinde kucak açmış oldu bir nevi.
Anladım. Zaten piyasalar da düzeliyor gibi birazcık.
Zamanlama bence müthiş.
Hani
Aynen, büyük ihtimal bir sonraki boğa zaten Hong Kong'dan gelecek gibi.
Hong Kong'dan geldi.
Çünkü Haziran'la beraber şey açıyorlar.
Hı hı.
Profesyonel olmayan kişilere de alım satım izni veriyorlar şimdi.
Evet.
Yeni çıktı bu.
Vallahi tetikte bekliyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Peki abi şimdi benim karşıma notlarımda şey çıktı. Bu hafta sanki DeFi hackleri birazcık söz konusu oldu gibi. O konu hakkında ne yapalım, ne diyelim? İzleyicilerimize nasıl bilgi verelim?
<laughs> Orada multi-chain bayağı sansasyon oldu.
Evet.
Yani işte ağlar arası cross-chain böyle varlık transferi yapıyorlar. İşte Avalanche'dan Ethereum'a falan vesaire.
Hı hı.
O tarz. Yani CEO'sundan haber alınamıyor platformun.
<laughs>
Çin'de tutuklandı deniyor ama ne doğrulanıyor ne yalanlanıyor bu. Zaten bu artık böyle biraz alışkanlık haline geldi.
Evet.
İşte Alibaba, seninle konuşmuştuk. Alibaba'nın kurucusu muydu?
Aynen.
O adamı da bir ara Allah yok ettiler adamı yani.
Evet evet.
Hiç şey yok.
Yok etti. Çin'in komünizmi abi direkt yani direktmen.
Evet yani şey de değil, yoldan geçen bir adamla değil yani. Koskoca şey şirket, en büyük şirketten bir tanesinin sahibini alıyorsun.
Yani
Böyle bir kabadayılık var gibi yani bir tık.
acımazlar abi. Var var. Ya böyle devlet o da hükümet eliyle koyuyor direktmen söküp alıyor yani.
Evet. Aldık falan da demiyor abi.
Kafasına göre
Öyle haber alamıyorsun yani. Yoksun bir anda. İşte bu multi-chain CEO'su da öyle olmuş muhtemelen.
yok yok ediyor.
Şimdi bilmiyoruz doğrulamadıkları için belki de adam yani başka bir yerde kaçırıldı, bir şey oldu belki.
Yani
Ama şey yok, adam olmayınca da şöyle problem var. Tweet attılar işte. Dediler ki serverlara erişemiyoruz yani CEO yok, ulaşamıyoruz adama.
Hı hı.
Ona ulaşamayınca şu an platformda ciddi sıkıntılar var. Platform da öyle küçük platform değil, milyonlarca dolar var içerisinde. O yüzden yani borsalardan işte kullanıcılara, traderlara kadar herkesi etkileyen bir süreç var. Orası anlık dedin yani bir öncekinde tam olarak anlık işte fiyatı etki edebilecek bu haber.
Evet. Evet.
Buradaki her gelişme direkt Bitcoin'i etkileyebilecek durumda. Ya da diğer altcoin'leri ilgili.
Altcoin'leri.
Bir de şeyde sıkıntı oldu. Arbitrum'da ED Finance var.
Evet.
Onları da beyaz şapkalı hackerlar hackledi.
Hı hı.
580 bin dolar çalındı ama işte white hat hacker olunca, beyaz şapkalı olunca bu para tabii geri verilmek üzere hacklenmiş anlamına geliyor.
Evet.
Ama burada enteresan bir şey yaptılar. Dediler ki bu sadece hani bir güvenlik açığı değil, bilinçli bir güvenlik açığı bu. Platformun kurucuları bir arka kapı açıp burada fiyatları manipüle edebilecek bir arka kapı yaratmışlar.
Hı hı.
Biz bu parayı geri veririz ama platform bunu kabul edecek resmi olarak dediler. Yani böyle bir arka kapı açma. Çünkü bu da anlama geliyor. Kredi veriyorlar ya.
Evet.
Sonuçta burada likitasyon limiti var. Senin aldığın kredi şey teminatın likit olursan el konuluyor. Şimdi bu arka kapıda bu fiyatlarla oynayabiliyorlar manuel olarak.
Hı hı.
Oynadıkları anda kendi kendilerine senin teminatına el koyabilirler yani piyasada bir değişiklik olmasa bile. Bir hırsızlık oluyor yani, dolandırıcılık.
Yani aslında etik değil yine bence. Hani her ne kadar beyaz falan filan desen de yani ya burada blok zincirin hani gerçekten hala bir güvenlik açığının olduğu yani net bir şekilde göze geliyor.
Evet, etiği boş ver, direkt dolandırıcılık yani. <laughs>
Yani şu anda geleneksel finanslar ne kadar böyle çarpıştırsak bile hani günün sonunda ben hala güvenip bir blok zincirde hani o kadar delicesine işlem yapmam.
Evet.
Hani günün sonunda hala eksik kalan bir şeyler var. Yani bu bir evet kesinlikle.
Abi çok deneysel yani hala kimseye güvenemiyorsun. Şimdi parası olan herkes buraya giriyor. Serbest yani sonuçta.
Evet
Open source. İstediğin gibi de kopyala. O yüzden şey oluyor. Yani eğer çok iyi kod, hatta çok iyi kod biliyorsan bile yani gözünden kaçan bir şey olabilir vesaire ya da sonradan bir değişiklik olabilir.
yani evet evet.
Her türlü riskli. O yüzden sürekli kullanan böyle Uniswap tarzı yerlere güvenmek gerekiyor. Çünkü zaman eğrisi şeyi var sonuçta bir geçmişi var. Güvenebiliyorsun yani bu zamana kadar eklenmediyse hani tamam diyorsun artık hani.
Bir şekilde bu Binance değil.
O yüzden böyle yeni şeylerden biraz kaçmak lazım aslında. Ben de çok güvenmiyorum şahsen.
Aynen aynen.
Regülasyon yok, bir şey yok şimdi tam olmuyor.
Ya bence burada
Ama bir yandan da iyi yanı var. Blockchain şeffaf olduğu için de işte böyle beyaz şapkalar bunu görüp hackleyebiliyorlar. Yani bir nevi kedi fare şeysi biraz aslında. Olan kullanıcıları oluyor.
ya işte
O yüzden riskli almak istemeyenler yani aslında bilmedikleri yere girmemeleri lazım.
günün sonunda olan sanki gene garibanları oluyormuş gibi hissettim ama <laughs> yani bilmiyorum artık.
<laughs> Evet.
Açıkçası yani şöyle yine de işte merkeziyetsizlik falan filan evet gayet güzel şeyler günün sonunda istediğimiz şeyler. Ama herhangi bir şekilde yasal bir ne derler ona, bir şey dayanağı olmadığından dolayı yine de hani bir işte anladın sen onu zaten, izleyicilerimiz de anlamıştır.
<laughs>
Ben hala güvenemiyorum açıkçası.
Evet, böyle pürüz var.
Evet evet kesinlikle.
Standart yok yani. O mesela Ethereum'un işte ERC20 gibi standartları kullanılıyor ya.
Evet.
Bir güvenlik standardının oluşmadığı aslında çok net görülüyor. Yani artık şey olması lazım. Mesela ERC20'de belli bir standart var ve bütün altyapılar, siteler bunu tanıyarak kabul ediyorlarsa, entegre oluyorlarsa aslında DeFi'de de belli bir güvenlik standardı yapılabilse bu standardı sağlamayanlar hani mesela işte şu cüzdanlarla etkileşime geçemez tarzında böyle bir duvar kurulsa çok daha rahat olur aslında herkes için.
Hı.
Ama kim bilir ne zaman.
Bunu bir Veli abiye diyelim abi.
Belki yapay zeka ile anca
<laughs> Aynen, bunu bir Veli abiye diyeyim ben. O bir gerekeni yapsın abi ya. Yeter artık ne bu çektiğimiz.
<laughs> açıklamasını yapsın değil mi?
Aynen öyle. Peki abi şimdi şeyi soracağım sana, hani madem lafı geçti, şu anda hani global anlamda olan bir hani kriz var günün sonunda ve bu altının fiyatını vesaire vesaire emtiaları falan çok etkiledi. Şimdi biz hani şeyden bahsetmiştik, altınla Bitcoin aslında bir güvenli bir liman olduğundan bahsetmişlerdi. Hani buradaki en büyük ana sebep globaldeki olan ekonomik kriz olabilir mi sence? Yoksa yani eğer gerçekten piyasalar güzel gitseydi, enflasyon vesaire böyle olmasaydı yine aynı tepkiyi alır mıydı Bitcoin?
Yani aslında ben şuna bağlıyorum biraz. Bu yanlış hatırlamıyorsam Lindy Effect diyorlardı. Geçmişteki artık o zaman süreci uzadıkça istatistik olarak elinde daha çok veri oluyor ya.
Evet,
Daha rahat analiz yapabiliyorsun. Şimdi Bitcoin'de artık tahmin edilebilir bir aset olursa, varlık olursa ki giderek bu hale geliyor. Ne kadar spekülatif olsa da en azından hani bir dinamiklerini tahmin etme şansın var.
evet,
O yüzden aslında şu an insanlar dediğim gibi bu krizde şey arıyorlar bir nevi. Yani bir kaçış limanı arıyorlar. Çünkü bir sürü araç var ama her araçta bir sıkıntı çıkıyor. Yani işte Ukrayna Savaşı çıkıyor, yok bütçe görüşmesinde sıkıntı çıkıyor vesaire derken en güvenli limanın bile tehlikeli olabileceğini görüyorsun.
evet.
Şimdi en güvenli liman bile tehlikeli olabiliyorsa o zaman tehlikeli olarak gördüğün Bitcoin'i neden girmeyesin? Anladın mı? Hani çünkü Bitcoin'in bunlara karşı güç kazanma ihtimali daha fazla.
Yani.
Yani daha hızlı olduğu için. Ki zaten baktığında şey de yapmıyorlar yani. Adam hani ben bütün paramı Bitcoin'e basıyorum demiyor. Yani burada bir risk yönetimi yapıyor.
De-
Artık her şey riskliyse o zaman riskli olanlar riskli olmamış oluyor. Yani hepsi o seviyeye gelmiş oluyor.
Yani evet,
Dolayısıyla ona bir %10, %15 aktarması onun için artık riskli bir hamle olmuyor. Yani risk yönetim arasında bir problem yok. O yüzden ben buna bağlıyorum biraz da.
anladım.
Yani bence şahsen ben Bitcoin'ci olmama rağmen hani Bitcoin maksimalist olmama rağmen Bitcoin bence güvenli liman olacak bir şey değil, aset değil açıkçası. Çok şey volatil ve yani halen daha dinamikleri tam olarak böyle tahmin edilebilen bir şey değil.
Değil.
O yüzden hani bir boğa piyasasındaki gibi bir şey ben beklemiyorum. Ama yine de bu şekilde görülmesi sevindirici.
Yani
Yani iyiye doğru gidiyor. Ama tam bence şey değil artık halen daha. Altın gibi görülen böyle güvenli liman işte risklere karşı tercih edilebilen bir şey değil.
yani
Dediğim gibi o %5, %10'luk para ayrılabilecek bir tık risk yönetimi içerisinde kabul edilebilecek bir şey.
Vallahi güzel abi. Hani böyle olması sevindirici bir yandan. Hani en azından bizim birazcık daha şanslı olduğumuz bir döneme denk geldi. İleride ben böyle yastık altına soğuk cüzdan koyan insanları görmeyi umuyorum açıkçası.
Tabii canım, uzun vade her türlü Bitcoin şey yani. Bence mantıklı. Uzun vade düşünülüyorsa.
Tabii tabii. Kesinlikle öyle abi. Ben senin lafını böldüm abi az önce. İstersen sen devam et.
Bir tane daha konu var madencilerle ilgili. O da ordinaller. Bu Bitcoin ağı üzerinde çıkan NFT'ler madencilere bayağı can suyu oldu. Aslında bu bölümü açarken madencilerin gelir kazanmasından bahsetmiştik. O buna dayanıyor.
Hı hı.
Öyle bağlamış olalım. Buradaki NFT'ler çok popülerlik kazandı. Hem arz olarak hem talep olarak. Yani çok fazla girişim çıktı.
Evet.
Hem Ethereum'dakilerin kopyası çıktı hem özgün fikirler çıktı derken buna talep de oluşunca böyle bir ciddi popülerlik kazandı bu olay. O da sonuç olarak bir şey getirdi.
Hı hı.
Bitcoin ağında yoğunluk getirdi. Hatta bu çok eleştiriye de sebep oldu. İşte forklayalım NFT'ciler hani orada kalsınlar, biz Bitcoin'cilerle aynı devam edelim vesaire tarzında tartışma da var.
Evet.
Şimdi bu tartışma doğru yanlış demeyeceğim. Çünkü iki tarafın haklı olduğu yerler var ama sonuç olarak bir realite var ortada. O da şu. Normalde madencilerin gelirleri blok ödüllerinden kaynaklanıyor.
Evet.
Bu blok ödülleri bunların ana gelir kaynakları. %99 falan. İşlem ücretleri çok fazla şey yapmıyor. Gelir getirmiyor.
Evet.
Ama NFT'ler sayesinde, bu popülerlik sayesinde bu transaction fee'ler de işlem ücretleri de ciddi bir yere doğru gitmeye başladı.
Hı hı.
Normalde 500 milyonla 700 milyon dolar arasında aylık bir gelir üretiyor Bitcoin madencilik ağı. İşte bunu da madenciler kendilerine paylaşıyorlar.
Hı hı.
Bu gelir düzeyi 500-700 arasından 900'ün üzerine çıktı. Neredeyse 1 milyara çıkacak. Yani sadece NFT hype'ıyla gelen bir 200 milyon doların üzerinde gelir var ekstradan.
Can suyu olmuş bayağı.
Bu da çok güzel bir şey tabii. Yani NFT'ler işe yarıyor mu, Bitcoin'de olmalı mı, kalmalı mı? Bunları bir kenara bırakalım, tartışırız, konuşuruz bunları.
Evet.
Çünkü iki tarafın da dediğim gibi haklı olduğu yerler var. Ama sonuç olarak bir para getirdi, madencileri rahatlattı.
Evet.
Dolayısıyla sektör içinde pozitif bir etken olmuş oldu.
Ekosistemi gerçekten hani böyle ben sevindim hani böyle bir şey olmasına. Hani sonuçta geliştiren bir şey bu.
Tabii sonuç olarak sevindirici yani.
Geliştirir yani yatırım yaparlar tekrardan o parayı değerlendirirler vesaire vesaire. Güzel bir haber açıkçası.
Tabii. NFT'ler zaten bu ara bayağı hareketli. Genelde piyasa düşünce millet NFT'de soluk alıyor biliyorsun. O biraz ters gidiyor.
<laughs>
Bir de şey de var tabii. Kripto paraların fiyatı düşünce NFT'ler de dolar üzerinden satılmıyor ya. Kripto para üzerinden satılıyor.
Evet.
NFT'lerin fiyatı düşmüş oluyor. Alım gücü az olan kişiler de girebiliyor vesaire derken NFT'ler her zaman ayı piyasasının şeyi bir nevi kurtarıcısı gibi, yan piyasası gibi böyle çakılıyor.
Bilebiliyor. Daha da yerelleşiyor. Hı hı.
Burada şeyler de önemli. Anlaşmalar sürekli devam ediyor.
Evet.
Bitcoin'de ne kadar durgunluk olursa olsun, ne kadar böyle para girişi
Hı hı.
durursa dursun, NFT'lerde böyle hep şey görüyoruz. Büyük markalar girmeye devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Geçen hafta da bundan çok güzel bir örneğini gördük. Nike'ın Dot Swoosh diye bir markası var. Bu marka normalde Nike zaten vardı ama sonrasında bunu şeye çevirdiler.
Evet.
Bir NFT platformuna çevirdiler. Nike'a ait bir NFT platformu gibi tanıttılar.
Hı hı.
Buna da NFT demiyorlar bu arada. Yani biraz NFT'nin itibarı da düştü diye. Aslında NFT'nin itibarı düşmedi de kripto paralar işte böyle çok milletin canını yakınca o NFT'ler de sekti.
Evet.
O yüzden buna böyle şey diyorlar. Sanal varlık tarzı bir açıklamalar yapıyorlar. Neyse, sonuç olarak NFT ama biz bunu bilelim.
Yani günün sonunda evet.
Şimdi Dot Swoosh'la EA şey yaptılar. Partnership açıkladılar. EA biliyorsun işte FIFA'dan vesaire bildiğimiz Formula 1 vesaire bir sürü oyunu var.
Hı. Evet. Evet.
En büyüklerden bir tanesi. Şimdi EA ile Dot Swoosh'un partnerlik yapması ne demek? Benim aklıma açıkçası direkt şey geldi. FIFA'daki Ultimate Team olayı geldi. NFT'ler artık bu şekilde piyasaya girecek mi diye. Nike zaten NFT'ye giren ve girer girmez de kâr edebilen bir şirket. Bu anlamda çok başarılı.
Evet.
Çünkü normalde bir yere girince en azından böyle 1-2 sene kâr etmemeye göze alırsın yani. Bu sonuçta yeni bir alana giriyorsun.
Kesinlikle.
Nike bunu yapmadı. Yani yapmadı derken başardı. Bu süreci hiç yaşamadı. Direkt girer girmez böyle bayağı milyonlarca kâr etti. Dolayısıyla bu sektörün aslında şeyi bir nevi Nike. Yani yapı taşlarından bir tanesi, babalardan bir tanesi diyeyim.
Evet, olmaya devam Evet.
EA'yi de buraya çekiyor şimdi. Ben aslında EA'nin daha erken böyle büyük bir hamle yapmasını bekliyordum. Çünkü Sorare'yi biliyorsun, Fransız futbol, o da kart oyunu.
Evet. Evet. Aha.
Sorare yani bir oyun çıkartsa, çünkü şu an kart kısmını oturttu Sorare. Bir oyun çıkartsa Ultimate Team'e rakip oluyor NFT alanındaki. Yani direkt tabii rakamsal olarak ona rakip olamaz. EA çok büyük ama ya NFT sektöründeki Ultimate Team'i ele geçirmiş olacak. Yani ilk olmak her zaman avantajlıdır.
Tabii ki.
O yüzden ben EA'nin daha önce bir hamle yapmasını bekliyordum açıkçası. Sorare'nin büyümesine karşılık.
Hı hı.
Ama olsun, yine de Nike'la böyle bir şey yapması hem sağlam bir giriş yapmak istediğini göstermiş oldu.
Geç olsun güç olmasın abi günün sonunda.
Aynen. Reklamın iyisi kötüsü olmaz derler ya, burada aynı şekilde. Sonuçta rekabet olduğu sürece bu kimin işine geliyor? Sektör işine geliyor.
Günün sonunda evet.
NFT'nin işine geliyor. O yüzden yani Sorare'nin yükselmesi, EA'nin yükselmesi bizim için önemli değil aslında hangisinin yükseldiği. Önemli olan ikisinin de NFT kullanması. Şimdi EA'nin buraya girmesi o yüzden bence çok büyük bir haber.
Kesinlikle.
Nike'la birlikte girmesi de daha da büyük bir haber. Reklam açısından da iyi. Bu dediğim gibi NFT'nin itibarının düşmesini de bu durduruyor aslında bir nevi. Ya kazan kazan, hem biz kazanıyoruz hem şirketler kazanıyor.
Herkes kazansın abi.
Bir de ikinci şey de <laughs> aynen.
Porsche mesela şey yapmıştı, hatırlıyor musun bilmiyorum. NFT çıkartmıştı arabalarını.
Hı hı. Az
Bu klasik işte Porsche'nin bir şeyi vardı, arabası. Onun üzerinde işte dediler ki NFT sahipleri bunu dizayn edecekler vesaire, böyle unique bir şey olacak. Bu sonra sükse de getirdi. İlk başta negatif oldu. Satılmadı çünkü NFT'ler falan vesaire. Oraya böyle girmeyelim, çok uzun olacak ama böyle sonuç olarak başarı hikayesine dönüştü. Porsche bunu bir şekilde halletti. Mercedes de herhalde Porsche girdiyse ben de gireyim tarzında bir şey oldu. Zaten otomotiv sektörü böyle biraz şeydi. Girmeye yeşil ışık yakıyor gibiydi.
Yarış yarış. Evet.
Aynen, şimdi Mercedes de şeyle Fingerprint DAO'yla bir anlaşma yapmışlar. Onların önderliğinde teknik destek açısından 1000 adetlik bir koleksiyon çıkartıyorlar.
Hı hı.
Bu da yine NFT konusundaki şirketlerin, büyük devlerin girmesi açısından iyi. Kriptoya da bunlar hep can suyu oluyor ileride. O yüzden aslında pozitif haberlerle dolu günler geçiriyoruz. Sadece fiyatı etki etmiyor maalesef. O da inşallah Hong Kong'da falan değişir.
İlerleyen süreçlerde görürüz. Ya bence hani şu anda şirketler olsun, diğer kurum kuruluşlar olsun, NFT'leri vesaire ne kadar kullanırsa hani günün sonunda halka o kadar indirgenecek. Benim hani gözlemlediğim kadarıyla hani açıkçası biraz bir süredir uzağım hani bu tür şeylerden.
Aynen öyle.
Ama bir şekilde bir yerelleşme olması gerekiyordu NFT'lerde. Hani belli bir zümreye hitap ediyordu sadece. Ya çok iyi bileceksin ya çok paran olacak. İkisi değilsen hani sokakta işte aa duydum NFT falan filan muhabbeti oluyordu. Ama böyle böyle hamleler sayesinde hani 40-50 yaşındaki belki babam bile bir Mercedes alacağı zaman alırsa eğer bir NFT'den hani gözüne değecek.
İnşallah.
Bir görecek hani şey demeyecekler artık hani böyle ya işte kardeşim bir resimden ibaret bu falan filan muhabbetinin 2-3 tık daha üzerine geçeceğini düşünüyorum.
Evet.
Ondan dolayı gerçekten piyasa için güzel bir haber bence.
Abi bir de collectibles kısmında çok takıldı NFT. Yani bu işte trade konusundan dolayı.
Hı hı.
Onların da hepsi Ponzi'ye gidiyor biliyorsun yani.
<laughs>
Herkes birbirini kitlemeye çalışıyor NFT'yi. O collectibles'tan çıkması lazımdı biraz. Bu hamlelerle oradan çıkıyor.
Evet, evet.
Mesela son aklıma geldi, onu da söyleyeyim.
Aha.
Geçen işte Formula 1'in Monaco yarışı oldu. Grand Prix. Monaco'daki biletler mesela bazıları NFT olarak satıldı. Daha önce de Arsenal bazı kombineleri NFT olarak satmıştı.
Evet.
NFT'ler dediğin gibi böyle gözümüze gözümüze sokuldukça, halka karıştıkça şey oluyor artık yani. Kriptocu işte gençlerin kendi arasında oynadığı Ponzi şemasından çıkıyor ve gerçekten olması gereken yere doğru geliyor yani.
Evet.
Bir utility katıyorsun, bir gerçeklik ve teknoloji veriyorsun aslında.
Peki şimdi benim aklıma şöyle bir şey geldi. Hani sonuçta bir ağ bedeli oluyor bu noktada. Şimdi fiyatların bu kadar oynak olması kripto para piyasasındaki hani bu piyasa bir şekilde bir hani bir standarda bürünmediği sürece veya işte nasıl söyleyeyim size dalgalanmalar azalmadıkça bu yerelleşme mümkün olur mu sence?
Yani oluyor çünkü şeyden dolayı. Zaten belki duymuşsundur sen de. Ethereum artık bu Layer 2'ler ve işte Optimism, Arbitrum gibi roll-up'larla beraber şey oluyor ya, ölçekleniyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Şimdi bu merge'den sonrasındaki ölçeklenmeye gelene kadar o uzun bir süreç. Buradaki Layer 2 ve roll-up'ların yük alması bekleniyor.
Hı hı.
Zaten Ethereum'da giderek artık şeye dönüşüyor yani bir güvenlik ağına. Yani bütün işlemler Layer 2'de roll-up'larda olacak.
Evet.
Ethereum sadece buradaki ağların güvenliğini sağlayan ana güvenlik ağı gibi hareket edecek.
Hı hı. Evet.
Öyle olunca da bu ölçeklenme sağlanıyor. Dediğin gibi o işte işlem ücretlerinin yükselmesi, dalga oluşturması, fiyatlarla beraber burada bir ekstra bir ticari şey sağlaması bence buna geçici.
Evet.
Çünkü bu bahsettiğim biletlenmeler bile mesela hepsi Polygon üzerinden yapılıyor.
Hı, okey.
Ethereum üzerinden yapılmıyor aslında.
Hı hı. Evet.
Çünkü şey zaten kimsenin işine gelmez o kadar büyük fazla şey ödenmesi. Yani bilet parasından fazla komisyon ücret ödersin. Bu da saçma olur.
Yani evet evet. Yani aynen öyle.
O yüzden şey Ethereum oraya doğru dönüşüyor. Ana bir güvenlik ağına doğru. Bence problem yok o yüzden yani gayet iyi gidiyor. Geçici şeyler bence bu işte fee ücretlerine çektiğimiz problemler.
Tek duam abi. Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Berkay abi, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok var, çok teşekkür ederim. Güzel video oldu bence. Umarım izleyiciler de keyif alır. Artık her hafta cumartesi günleri bu şekilde buluşacağız zaten.
Evet, çayınızı çorbanızı alın. Akşam bizi izleyin artık. Çünkü gerçekten hani günün sonuna baktığımız zaman Türkiye'de görmediğimiz birçok haberlerden vesaire bulup paylaşıyor Berkay abi bizlerle. Kendisine teşekkür ederiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
İçerik önerilerinizi bekliyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.